İlişkin bazı sorularım olacak size. Çocuk paralarının şu anki durumu nedir?
Çocuk paraları yıl başı itibariyle çocuk başına 184 euro yükselmiştir.
Şimdi bu çocuk paralarından yola çıkarak aileler bir takım birikimler yapıyorlar. Bu birikimler işsizlik ve iflas durumunda ne gibi tehlikelerle karşı karşıyadır?
Çocuk parasına tabii ki kimse dokunamaz. Şayet kişi kendi adına bu çocuk parasını biriktiriyor ise, birikim yapıyorsa aşırı borçlanma, iflasta veya işsizlik durumunda bu paraya el konulabilir.
Nasıl yani devlet nasıl el koyar buna?
Şimdi eğer kişi işsizse, yani iş bulma kurumuna başvurmuşsa devlet diyecektir ki önce biriktirmiş olduğunuz, yani servet birikimine bakacak. Biriktirmiş olduğunuz parayı harcayın, ondan sonra gelin bizden yardım isteyin diyecektir. Veya iflasta önce bu parayı harcayın, yani borçlarınızı ödeyin, ondan sonra iflasa başvurun diyecektir.
Peki şayet bu para ailelerden anne ya da babanın üzerine değil de çocuklarının üzerine yapılırsa bu birikim bu durumda ne olacaktır?
Tabii ki en mantıklı birikim böyledir. Yani kişi kendi adına değil de çocuklarının adına bir birikim yaparsa bu paraya ne kendileri, çocuk 18 yaşına gelene kadar veyahut da başka biri, hiç kimse bu paraya elleyemez.
Aşkın Hanım, çocuklar üzerine yapılan birikimlerin başka faydaları var mıdır?
Şimdi çocuk başına devletten almış olduğumuz 184 euro para var. Bu çok büyük bir para ve Almanya devleti çok ender ülkelerden bir tanesidir ki çocuklara teşvik, yani çocuk parası veriyor. Bu 184 euronun sadece 100 eurosunu çocuklarımızın adına biriktirsek, bunun üzerine devlet teşvikleriyle beraber çocuklarımız 18 yaşına geldiği zaman hayata servetli başlar. Yani borçlu olarak değil, ister ehliyetini yapar, ister arabasını alır, ister düğününü yapar, isterse de ev sahibi olmak için öz kaynak olarak da kullanabilir.
1995 yılından beri internet temsilcisi olarak görev yapan Aşkın Duran, son olarak Şufalıların kredi alırken ne gibi hakları olduğunu açıkladı.
Günümüzde ilgi çeken bir sorum olacak. Bu soru şu. Çok sayıda Şufalı insan var ve bunların kredi ihtiyaçları var. Şufalı insan günümüzde kredi alabilir mi?
Şufalılar günümüzde kredi alması çok zor. Eğer ki Şufa'daki borcunu ödemiş ise, erledigt yani
Halledilmişse.
halledilmiş ise, öyle bir kayıt varsa silinmesini 3 yıl beklemeden bize başvursunlar, kendisinin kredisini elimizden geleni yapıp yapmaya çalışırız.
Interna Ali Turan Avrupa Ekspresi sundu.